Benden uzak dur ya.
Arkadaşlar merhaba.
Herkese
Bahçe oyunlarının sezonunu açmış bulunmaktayız.
Senin
Ankara'da anca açabiliyoruz.
Evet, henüz hava ısınma.
Ayağı en büyük olan benim.
Evet.
Bana vermişsiniz en küçük kovayı.
Al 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 al.
Hayır.
E, Aman.
İn aşağı. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Ü- Gördüğünüz gibi 3 tane kova ve 3 tane oyuncu var.
İn.
Ne yapıyoruz?
Ben onu oyuncudan saymıyorum. Survivor'dan çıkmış gibi o.
Kovaların üzerinde, kovaların üzerinde en uzun kalan kişinin diğer ikisi bir gün boyunca kölesi olacak.
Kaybettik mi yani?
Nasıl ya?
Aman.
Bu, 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 bu- bunda bir eşitsizlik var.
Nasıl bir eşitsizlik var?
Benim iki hakkım olması lazım. Ben ihtiyarım.
Ne alaka ya?
Geç o işi bir kere. 3 tane kova, 3 tane oyuncu en uzun kalmayı başaran <coughs> pardon.
Bence düğünde
Başarı.
Başaran kişinin diğer ikisi bir gün boyunca kölesi olacak.
Diğer ikisi.
Tabii ki.
Oh darlandım.
Hayır birini seçsin bari.
Hayır ya ne alaka?
Niye seçsin birini ya? Eşitsizlik olur o zaman. Hadi bakalım.
Olmaz.
Ben 1 2 3 deyince çıkın.
Tamam.
1 2 Nurettin nereye?
Ya hayır
Olmaz. Kabul etmem.
Hayır, bırak onu.
ya yasak öyle bir şey.
Yok öyle bir sistem.
Anne.
Nurettin.
Üç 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 üç.
Hayır, indir onu. Sen
Ya ne oluyor?
Anne ya.
ikisini de devirirsin.
Yok
Aa!
Aa, pis bu pis bu pis bu.
köleye veririm ya.
Ver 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 ver.
Ha!
Saymıyorum. Daha başlamadık.
Babam eğlendi o zaman bana ne?
Murat çabuk ol. Hayır ya.
Ne demek yani ben çıkmadım ki henüz.
Seni kurtarmak için aldı onu.
Bak çarparım ha.
Nurettin.
İyilik de yaramıyor sana.
Anne ya.
Çıkıyoruz mu?
Bir, iki, üç.
Ben istemiyorum onunla oynamak. Uzak dur benden. Çarparım bak.
Kovana veda et.
Anne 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 hayır ya.
Nurettin. Ya oğlum nasıl geliyor aklına munzurluklar ya?
Vallahi ne?
Hayat öyle geçmiş onu çünkü.
Ah.
Kölelik değil mi?
Nurettin.
Yapma anne tükürüyor ya.
Pardon da sen kendini ne sandın ki üflerken?
He?
Tükürüyor.
Tükürüyor.
Tükürüyor mu? Nurettin.
Ne kadar terbiyesiz görüyor musun? Asla adaletli yarışmıyor. O farkında mısın bilmiyorum ama üstündeki tişört küçük ve biz senin koca göbeğini görmek zorunda değiliz.
Kendi kendi düşüyormuş var ya. Si- var ya sizi düşürüyorum derken kendi düşerse hiç şaşmam.
İnşallah.
O değil de sizin kovalar düz, Nurettin'inki sivri.
Bak.
Dedim ki ona onu ben alayım.
Benim suçum yok.
Senin ayakların büyük.
Anne duruşlara bak, benim duruşa bak.
İnatlaştı.
Zor bela duruyor. Eğilip duruyor bu kova bak.
Şimdi beni dinle hayatım. Bu biraz so- sonra çamura yatabilir.
En sağlam kova.
Benim kovam kırıldı.
E kırılırsa saymam.
Onun için düştüm.
Ama baştan dedik ki değiştirelim.
Hayır.
Yo öyle kırılma sayılıyor mu?
Kırma kovayı.
Sayılır tabii.
Oğlum üstünde keklik
Esniyor görüyor musun?
Aa, bak kırılırsa kaybetti sayarım.
gibi sekersen kırılır yavrum.
Sakın. Yapma. Yapma.
Kırılırsa kaybetti sayarım.
Aa güneş nereye çıkmış?
Ne?
Bak bak tavanda güneş var.
Yalan.
Ne diyor ya?
Yazık yetişemiyor da şimdi.
Onu dedin ya. Kolunu çıkarır diğer kolunu ekleyip bana dokunuyor.
Daha iki dakika oldu Nurettin ya.
Bak bak.
Bir sakin, relax.
Anne ya anne ya.
İnan.
<laughs> Nurettin.
Ya anne.
Bir dakika yere değiyor kaybetmiş sayılmaz mı?
Yo ayaklarım değiyor mu?
Ayaklarının değmesi lazım.
Yapma oğlum yapma ya.
Nurettin.
Anne.
Oğlum kötü mü? Bak bakayım bir. Bak ya.
Oğluma bir şey söyle.
Anne.
Ne?
Bak düzgünce duruyor.
İyi böcük.
Ya! Hayır.
Böcük. Aa
Yalan kızım gaza gelme, gaza gelme.
Anne böcek diyor.
Böcek falan yok.
Anne oturur arasında nasıl böcek var?
Nasıl yok?
Murat yeni çim biçicimiz nasıl?
Emin misin? Bak.
Hayır hayır yapma.
Bak böceğe.
Ya!
İyi
Anne. Ay içime girdi.
Aa çorap.
Çırpıl kızım.
Çorabıma atayım.
Çırpın ne ya?
Sabahtan beri ayakkabıda nasıl
Nurettin.
Anne, anne.
kokuyordur bu.
Anne ağlarım. Vallahi ağlarım yapmasın.
Sen de bir oyun oynuyorsun. Böyle şey ol biraz azimli ol.
Anne nasıl aslında oynayabildim ya?
Kızım yaratıcı ben ne yapabilirim? Bir şekilde bir şeyler buluyor yani.
Eh, Vuracağım şimdi.
Doldu koydu. Aslında çorap fikri fena değil de. ha.
Bence de.
Yani.
Bak iki tane çorabı var kaşınma. Birini sana birini bana.
Nurettin.
Hocam aa dur dur çok
Hayır hayır. Biz bu görüntüyü görmek zorunda değiliz.
Nurettin.
Gözlerim.
Göbüş.
Sadece göbek mi? Sorun. Kazak var altında.
<laughs> Ne kaza.
Yapma. <laughs> Tam demedim bir şey geç.
Murat sıra sana da gelecek haberin olsun.
Ayakkabı çıkar atarım kafasına.
Her düşman bir ele, eleyeceğim düşmanlarımı dur.
Düşman mı?
Bu böyle olmaz gibi ne geliyor?
Gelir gelir. Olur olur. Nurettin hiç yerinde durmuyor.
Çimen kalmadı orada ya.
Çabalıyor çocuk ama bir şeyler yapıyor. Siz? Siz ne yapıyorsunuz?
Zor, kine zor.
Ya ben niye saflık yaptım? Yanıma bir şey almadım.
Ya bununla oyun oynamak neden bu kadar zor ya?
Çünkü aşırı yaratıcı. Hep bir şeyler buluyor.
Ver o- şu bak.
Yaratıcılık değil onun adı. Nasıl hileyle oyun kazanacağını biliyor.
Şu kadar şu kadarcık çubuk ver ben kazanırım. Şu kadar çubukla.
İyi.
Vallahi yapar.
Bak şu kadar dal ver
Yap
İyi.
kazanırım.
verme verme verme. Hayır verme.
Bir dal ver ya yetişemiyor.
Yetişeme diye zaten arayı o kadar açtım. <laughs> Huyunu bildiğim için.
Sen mi oynuyorsun yoksa kırılıyor mu? Altındaki.
Eyvah. Dur bekle.
Murat, bak Süheyla ne yaşarsa sen de yaşayacaksın ona göre.
O değil de yine buldu bir şey. Eyvah. O öyle çıkmıyor, kırılır.
Ya hayır ya yok öyle bir şey. Bende de var. Bak beni çıldırtma. Yaparım.
Kırılır o öyle çıkmıyor.
Ama o düşündü mü düşündü.
Madem öyle.
Nurettin.
Boy, babamın boyu yetiyor mu buraya? Benimki niye yetmiyor?
Bana hakaret mi diyor ya?
Çıkmıyor ya. Ya.
Bak gördün değil mi? Bir daha yapsana.
Yapmam.
Ayağını falan uzatma tutar çeker.
Bana ufacık bir sopa versen şu kadar şu kadar.
Ne yapacaksın o kadarcık?
Boyum yetmiyor bak o kadarla.
Gözlüğün ol- uzanır aslında.
Bir gözlüğüm var iki gün önümü göremeyeceğim sonra. Ne yapıyorsun? Aha. Bir tutsam gel gel.
Süheyla saf olma. <laughs>
Sıkıntılı ya bu çocuk.
Ay.
Anne bak bak.
Hah, odak noktası baban şu an.
Bak bak. Kaplumbağa gibi dönüp duruyor.
Bak.
Söyle. Ne ya?
Bak.
Anne bir pense mesela şunu sokayım bari.
Olur başka?
Ya.
Ama bak hiç yaratıcı değilsin. Azıcık bir malzeme ver. İkisi de bana oynuyor çünkü.
Ortaya geç diyen olmadı sana.
Oğlum çünkü sen rahat durmuyorsun. Biliyorlar ki birine ne yaparsan öbürüne de aynısını yapacaksın.
Söyle.
O yüzden ikisi bir çalışıyorlar.
Uzan.
Ya yapma yapma.
Zor. Yine zor.
Vallahi duramıyor kurt var.
Hop. Hop.
İyi.
Evet. Tek ayağa geçme zamanı geliyor.
Tek ayak?
Ney?
Evet. Ömür boyu sizi mi bekleyeyim ben burada?
Ya lan. Anne bacağımız falan çıkar bak bunun ortası yırtılır.
Yetişemiyorum görmüyor musun?
Tek ayak mı?
Oğlum işte yetişeme diye öyle ayrık yaptım.
Hani tek ayakta benim kazanmam imkansız bükülüyor bu.
Bir şey olmaz.
Bak gördün mü?
Bu da bükülüyor.
Bana ne?
Gördün mü? Büküldü.
Anne ortası esniyor kırılır.
Bizimki de bükülüyor.
Bak tek ayağa bindiğim zaman bak tek ayağa bindiğim zaman net çöküyor.
Düşeriz.
Hayır kenarlarına bas.
De.
Evet.
Ken evet işte öyle.
Tamam, tek ayak yok. Ne yaparsanız yapın, hadi serbestsiniz.
Ciddi misin?
Ne demek tek ayak yok ya? Şuna bir şey söyle. Pislik yapıyor bak.
Murat, bak dediğim gibi.
Söyle. Evet, evet söyle, evet söyle. Şöyle uzan, sakın atma, uzan.
Atsana abi.
Gel de vurayım bir tane.
Gel gel.
Uzansana şöyle.
Acıyor ama böyle bir şey var mı?
Oğlum, kızım onun da terliği var ama.
Böyle bir şey var mı? Bana ne?
Ve onun terlikleri daha büyük.
Bak bakacağım şimdi.
Ver ufacık bir çöp ben burayı nasıl karıştırıyorum?
Oğlum ayağında var ya işte.
Çöp çöp.
Çöp ne ya?
Bu yumuşak.
Yetişemiyor ki, çok uzak koymuşuz ya.
Bu yumuşak ne alaka?
Murat yakın olmasını ister miydin?
Vallahi çok uzak koymuşuz.
Seni çoktan düşürdüydü o.
Yok.
Ya şunu bir çıkarabilsem her şey tamam da.
Gitmiyor ki attığımda.
Hı, O ne ya? Bir tane almışsın eline atıyorsun.
Belki içine girer diye düşünmüştüm rahatsız eder.
O zaman ikimiz beraber.
Beni kimde mi korkutacaksınız ey?
Adam çim biçme makinesi gibi.
Yor. Ya şunu versene bana bir.
Oh.
Oğlum onu verirsem ikisini bir indirirsin ki sen.
Evet.
Neyi? Sakın.
Sopayı. Tamam.
Gelme.
Tamam.
Ne tamam ya ne tamam.
Taş kağıt makas yapın yenene vereyim o sopayı.
Anne oyunda tek yenen o zaten.
Olur.
Tamam.
Dalga mı geçiyorsun
Anne hayır onu
Tamam.
ya?
verirsen oyun biter.
Kabulüm.
Ben kabul değilim onu verirsen biter.
Ben kabulüm.
Buna neyim gider Allah korusun.
Kabulüm.
Çok canımı acıtıyor.
Söyle.
Ona giderse seni düşürür baban kalır.
Evet o da.
Hadi söyle.
Düş.
Üçümüz bir anda mı yapıyoruz?
Tamam abi. Anne şu lastiği verir misin?
Yok.
Ne lastiği?
Olmaz. Verme.
Bak orada bir tane lastik var. Peki.
Lastikle bir şey yapamaz ya.
Evet evet.
Hayır ya
Anne ne lastik bir
Doğru doğru.
saçmalama neler yapar?
şey yapamam.
Tamam taş kağıt makas yapın o lastiği vereceğim kazanana.
Tamam.
Hiçbir şey.
Yapın.
Tamam. Kağıt makas. E ne oldu?
Ne alaka? Hepimiz kaybettik.
Ne oldu?
Herkes birbirini yendi.
Tamam söyle yendi.
Hayır ya sen beni kırmış oluyorsun. Oyun döngüye giriyor.
Yeniden yapın bir yenen belirleyin.
Taş, kağıt, makas.
Yapamadım ki. Yine aynı.
Yine aynı.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Babam bir çıktı.
Babam kaybetti.
Gel.
Hey.
Bir şey yapmayacağım.
Ben bunu oynamak istemiyorum.
Ben kaybettim mi şimdi?
Oyna.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Gördün mü o yendi.
Ne yapacağım? Onunla ne yapabilirim?
Bana verebilirsin.
Söyle. Şşt, söyle. Şşt,
Ne?
Al.
söyle. Şşt. Bana bak bana bana.
Ne? Görmüyorum seni.
Ben onu yapamıyorum.
Sen bana ver.
Annem öğretmeye çalış. Niye sana veriyorum?
Öyle atarsan gözüme gelir.
Kendini atacak kendine şimdi bak.
Evet, evet.
Hayır bilmiyor.
Evet bilmiyorum
Bak
Evet çünkü hep
hiç.
şu parmak şöyle.
kendini atıyor.
Şu parmak, şu parmak şöyle. Şuradan şöyle.
Bak şöyle yap. Şöyle yap. Hayır hayır. Getir bir göstereyim geri vereyim. Ver. Allah kahretsin ver. Hayır bak şöyle tut bir. Şöyle bir gerdir.
Evet evet doğru söylüyor. Heh.
Gerdir. Öndekini. Hayır tekini bak tekini tekini. Heh.
Düştükleri
Heh.
Ne yapacağım bunu?
hallere bakın.
Tarif ediyor da.
Abine ver de tarif etsin. Al da tarif et oğlum.
Ver de tarif edeyim ver. Ver onu.
Ver
Yok be vurduramadım ya.
Manyak!
Bir bir itelecek ne güzel ikisi birden düşecekti ya.
ver ver. Bana ver bana.
Arkadaşlar Nurettin biraz önce beni Süheyla'nın üzerine itti. Domino...
Ne tarif ediyor onu bana ver.
Ay!
Sakın ona verme.
Sen bana ver bana ver.
Domino taşı gibi.
Bana ver bana ver.
Ne kadar
Şey.
Bana
fena ya.
Onu bana ver sakın ona verme.
Vermiyorum hiçbirinize. Bir daha geçmiyorum da oradan.
Şuradan bir geçsin.
Sen ne kadar iğrenç bir şey oldun ya. Anne gördün mü?
Ama çok merak ediyorum ne yapacağını. Vereyim ona.
Ne demek ona verme sakın.
Anne ot moz fırla taş bulur yerden onu atar kafamızı yarar.
Versene.
Anne onu...
Ver ver. Tut.
Ya. Duramıyorum da. Çınar tepeme geliyor.
Olmaz. Hile olur o zaman.
Evet hile olur. Bana vermen lazım onu senin.
Yok canım.
Baba ilk Süheyla Süheyla kazandı. Babamı da biz eledik. İkinci sıra bende. Lastik benden çıkana kadar bende durmalı.
<laughs> ne alaka?
Nasıl bir şeye vardık biz sonuca ya?
Ben anlamadım ki.
Bak şu yelpazeyi görüyor musun?
Evet.
Perva onu bana versene.
Ya onu ne
Niye vereyim? O orada
Oynayacağım üst yapacağım.
yapacaksın?
baban oraya çaktı çiviyle onu.
Çivili çivili çıkmıyor.
Şimdi
Vallahi çıkmıyor.
ya bana bir tane bir şey var artık. Bu atlayacağım çünkü kutuya atlayacağım. Az kaldı böyle Süpermen gibi atlayacağım.
Git şuradan.
Terliklerini kullanabilirsin.
Terlikleri kullansam ayağım acıyor vermem.
Birini kullan.
Anne benim alt, altım yamuk.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ben kullanabilirim ama.
Evet evet sen kullan bana doğru yasla ben de iteleyeyim.
Ha oldu. Ben Süpermen burada.
Hadi kullanın.
Harbi nasıl ulaşacağım oraya?
Tut, tut. Hadi bak.
Ah!
Terliği bana at.
Sana güvenmiyorum. Sen sonucu da beni de kaybettirirsin.
Hadi.
Ya. Vallahi vuracağım şimdi. ha.
Uzan uzan şöyle biraz. Bu ne? Elden vuracağım ben. Bu ne?
Vurma acıyor acıyor.
Uzatmasın o zaman.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Bak ya.
Söyle.
Anne hayır anne. Görmedin değil mi?
Ne attılar kafama bir şey. Aa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Anne.
Bu işin birini kazanması lazım.
O kişi Nuri mi yani?
Eee.
Bak anne.
Bir şey yapamıyor baksana.
Anne ya.
Ne var cebinde ya?
Benim su maymunlarını getirsene.
Olur başka. Geç o iş bir kere.
Ya anne iyy!
Ya saçmalama.
Cidden yaptı.
Tükürük fırlatıyor adam ya.
Nurettin saçmalama. Lastikle tükürük mü atılır?
Evet.
Atıyor cidden yapma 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 cidden geliyor yapma iğrençsin.
Yok o kadar da değil yani. Ya.
Sen niye verdin ona?
Ya bu kadar bu kadar yaratıcı olacağını düşünemedim yani.
Salça olamıyor mu? Lastiği.
Lastikle tükürük atan birini duydun mu sen hiç?
Nurettin.
Nasıl kırıyoruz ya? Yahu. Yapma oğlum yapma.
Anne kafasında böcek var mı yok mu? Gel şöyle.
Eyvah. Kızım silkele silkele yavrum silkele.
Gel. orada bak.
Silkele böcek var.
Anne!
Böcek var.
O değil o değil. Topuzunun orada bak.
Yalan kızım yalan. Çocuğum yalan yalan.
Saçıma bak halime.
Sana ne?
Anne bak gel. Şu ne? Şu ne?
Ya yaklaşmayacağım yitiyorsun beni. Bakayım.
Anne ya.
Topuzla topuzla ben görüyorum buradan. Sen nasıl göremiyorsun?
Bana bir şey ver. Ne olur artık bir şey bir kazanalım bir yarışma yap bir şey alayım artık ya.
Niye sen alıyorsun ya?
Birine bir şey ver ya ödül koy diyor ortaya onlara musallat olabileceği.
Tamam hadi ne vereyim size?
Onu da verme. Onu alırsam yüzde yüz kazanırım.
Onu vermeyeceğim. Bir eldiven versem?
Onu bana ver bana. Ne eldiven?
Ne yapayım ben
Eldiven
Ne yapacaksın
eldiveni?
yaptın.
eldivenle?
Ver bana ver.
Şuradaki sopayı versene.
Bak bana vermedin hiç e, eldiven falan filan.
Ya ver babama eldiven ver.
Evet.
Tamam eldiven ne yapacaksa vereyim. Arkadaşlar burada bir tane kirli eldiven var. Murat'a veriyorum onu.
Ver ver. Ben halledeceğim şimdi ver.
Bahçe eldiveni.
Böyle böyle beni dövecek.
Bak şimdi, onu değil sağ eli ver.
Murat sağ sol ne fark eder?
Sağ eli ver lütfen sağ eli ver.
Ver onu.
Tamam bunu dursun.
Ver.
Sağ eli ver.
Vermiyorum.
Tamam sağ eli ver. Al.
Ah!
Çabuk.
Ya oğlum.
Aa.
Bir abime atabilir misin?
Tamam. Ya versene. <laughs> Ha, şuna bak ya. Bebelerle kıyamadığı için ben düşünüyorum.
Ne yapacak ben?
Oğlum.
Oradan nasıl değmeyi düşünüyorsun ya?
Kendi kuyusunu kazmaya çalışıyor.
Yaptığı hareketi gördün mü? Nuri onu tutarsa ikimize de musallat olur. Sağlam tut.
Yetişemeyeceğini biliyorum ha.
Yetişemiyorum.
<laughs> Hadi Murat.
Keyiflendim.
Yetişemiyorum. Dur.
Bana ufacık bir şey ver.
Bak bak bak.
Yap yap yap.
Kımıldamıyor vallahi.
Vallahi gitmiyor. Gitse gider.
Söyle. Sen orada ben burada.
Ben niye betonda oynatmıyorum sizi? Ha, saf. Ben niye betonda?
Ben de bir şey yapacak zannettim.
Betonda olsaydı Nurettin çoktan ya- bulduydu sizi.
Bak hareket etmiyorum. Düşmanlarım beni böyle yap. Hadi ha, buradayım.
Anne ya.
Dokunamıyorlar ki. Anne bana bir şey ver, uzun bir şey ver. Vallahi dokunam.
Ne vereyim oğlum?
Ya bu çok uzun uzak kaldı ya.
Bize birer tane eşit boyda bir sopa bir şey versene.
He.
Ne oluyor be?
Öyle.
Anne ne yapıyor?
Ne yapalım biliyor musun?
Ver hayat. Ver hayat.
Beni dinle.
Versene ya.
Bunu ne, bunu kim kazanacak?
Beni dinle. İnelim bunlardan.
Hı hı.
Şuradan şuraya tek ayakta sekme şey yarışması yapalım. Kim kazanırsa o alsın.
Bacağın 3 metre.
Olmaz, bacağınız dinlenir.
Kabul. Kabul.
Bunun için bir yarış yapın ve kazanın.
Kabul. Sek sek.
Tamam şöyle.
Nasıl bir yarış?
Nurettin dediği gibi.
Ne gibi?
Sekerek oradan buraya geleceğiz. Tamam mı?
Hayır ya kaybederim.
Kim önce gelirse.
Şimdi ben 1 2 3 deyince kim bana seksek gelirse alır bunu.
Efendim.
Yok bence en mantıklısı ne biliyor musun?
İniyor muyuz?
Aklından bir sayı tut.
İniyor muyuz?
Evet ya en yakın söyleyen.
1 ile 20 bak 1 ile 20 arası en yakın söyleyene ver.
Evet.
Tamam.
Ya olmaz ya.
O da ama.
Neye daha adil?
Bak 0 de, daha 0 dahil değil 1 20 arası.
Aklımdan bir sayı tutuyorum.
1 1 olur 20 olur.
Tamam, tuttum bile.
Şöyle
5.
13.
11.
Tek atışta tutturdu.
Değil misin?
Hadi be.
<laughs> Vallahi tutturdu.
Hayır ya, hayır ya.
Vurmak yok. Cana
Anne çeker o ben düşerim ya.
Cana
Kızım sen de yani ona hayır buna hayır.
Anne çek çek düşeceğim çok kötü bakıyor ya anne ya. Of. Yetişemiyorum ki. Bak yetişmiyor.
Söyle bak avantajlı olan sensin.
Olmadı.
Düş.
Aa düştü.
Düş. Ah!
Eyvah.
Sen bırak onu.
Kızım ya kızım ya.
anne anne bırakmıyor.
Hayır bırak.
Tamam o bitti. Hayır hayır o sende değil.
Sen çıktın oyundan. Sen çık.
Ya iyi de sü- süpürge bunda kaldı.
Biliyordum böyle olacağını.
Sana verdim işte.
Hülya.
Kazandın yani adil bir şekilde.
Hülya.
Hı.
Süpürge bunda kaldı.
Murat ne yapayım? Aldı o ondan.
Niye öyle alman lazım onu. Evet. Lan.
Beklediği şey buymuş.
Oğlum babadan köle mi olur lan? Ayıp ayıp. Ha yere. Bir tutarsam var ya zıplatırım Nurettin. Aa! Elimi vurdu. Elimi vuruyor ya.
Ben bilmem Murat oyun bu.
Yerden destek alıyor bak.
Malzeme benim değil mi?
Ama malzeme onun.
Tamam bir saniye. Bir şey soracağım. Bir dakika dur.
Sor.
Kim, kim daha önce yere değerse o kaybediyor değil mi?
Hayır.
Yo tamam.
Kim düşerse ayağı yere düşerse.
Ben değmiyor.
Hayatım bak. Ya iki...
Babam şu an kural uydurmaya çalışıyor çaresizlikten.
Yok ikimiz de düşüyoruz mesela aynı anda.
Evet. Kimin önce ayağı yere değerse.
Üstüme atlayacak.
Hah tamam.
Üstüme atlayacak. Var mı öyle bir şey? Öyle mi bu kural?
Murat <laughs> Murat kötü olan sen olursun.
Gel kızım. İki.
Babam dedi,
O neydi?
Babam neydi?
vallahi babam dedi. Babam dedi gördüm.
Babam neydi?
Öğretmen dedi. Video
Babam neydi?
Ya ben aklına getirdim o uyguladı.
Kimdeydi? Söyle.
Babam dedi.
Nurettin'in ayağı değdi.
Babam neydi?
Bak. Bak.
Tamam videoyu ince ayarda izleyeceğiz.
Arkadaşlar videoyu izleyeceğim. Büyük ihtimal izlerken siz de fark edeceksiniz. Oyunu kazanan çünkü ben fark edemedim bir anda ne olduğunu anlayamadım.
Anne bir saniye.
Ne demek fark edemedim ya?
Esnemiş şey.
Bir şey söylemek istiyorum.
Ben kazandım ben.
Vara gidiyoruz. Varda da söyle var. Söyle babam dedi diyor. Ananı dur.
Evet.
Ben sana kayırayım sen bana babam değdi de.
Ya bir saniye.
E değdi yalan.
Arkadaşlar evet oyunu kazananı belirleyeceğiz ve bir dahaki videoda oyunun kazananı Murat mı Nurettin mi göreceğiz.
Nereye yardım et
Köle diğer ikisi Süheyla bir saniye.
Ne
Süheyla kölenin birisi o belli oldu. İkincisi Nurettin mi Murat mı?
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazanmadım mı?
Ben kazandım. Niye o kazandı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.